Yılın en iyi sabah kuşağı programı ödülü. Star T V'de her sabah evlerimize konuk olan tiyatro sanatçımızın sunduğu program konusunda uzman kişileri ve ünlü konukları ağırlamaktadır. Toplumu aydınlatması bakımından Melek programı yılın en iyi sabah kuşağı programı ödülüne layık görülmüştür. Ödülü almak üzere Sayın Mücahit Kaya'yı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ödülü takdim etmek üzere Özel Nasibe Eryetiş Anadolu Sağlık Meslek Lisesi öğrencilerimizden Sedef Töre ve Gamze Nur Akdulum'u sahneye davet ediyorum.
Herkese merhabalar. Ee, Cem abinin olayıyla e, Melek Hanım gerçekten bugün rahatsız olduğu için bize katılamadı. Ee, bu sabah kadar bizimle birlikte olacaktı burada. Layık gören herkese sonsuz teşekkürler. Bütün arkadaşları bir gün Melek programında canlı canlı ağırlamayı can gönülden isteriz. Çok sağ olun.